Ben bu yıl hayatımda görmediğim kadar Japonya tatili gördüm. Bütün arkadaşlarım Japonya'ya gitti.
Evet, benim de neden sence? Ben bu böyle bir trend mi?
Yani <laughs> ben de trend diye düşünmüştüm.
Ben trend diye düşünmüştüm yani.
Hani sosyal medya diye.
Değil diyorsun ama.
Ama bence yeni dünyanın artık keşfi çok daha fazla arttı.
Ve o kadar çok çevremde Japonya'yı merak eden, deli gibi gitmek isteyen, bunun için özel para biriktiren.
Evet.
Mesela geçenlerde bir çekim için Terminal Kadıköy'e gitmiştim. O sırada tanıştığım, evlenmek üzere olan bir çift. Onlar da mesela balayını falan hepsini şey yapmışlar, iptal etmişler düğün masraflarını falan. Çok ciddi bir para biriktirerek sadece o süreç içinde evlendikten sonra 10 gün, 15 gün bir Japonya turu tasarlamışlar.
E, e,
Ve alışveriş listesi falan da yapmışlar bu arada. Yani bazı teknolojik ürünlerin de, çünkü o şey, kameraman ve görsel yönetmen aynı zamanda çocuk.
hmm,
Yani acayip bir şey bu Japonya.
evet.
Demek ki bunun için ben zannediyordum ki herhalde trend.
Evet.
İnsanlar Kyoto'yu merak ediyor, Osaka'yı merak ediyor falan.